22 Mart 2016 Adana At Yarışları programı ile ilgili olarak Emekli Amca karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Altılıya geçmeden önce 7'li plase ve 7'li kaynamaktan arkadaşlar birinci koşuda 1, 2 numaralar öncelik, 4 numara daha sonra. Altılının birinci ayağına geçtiğimizde ise 7 ve 6 numaralara öncelik veriyorum arkadaşlar. Bu iki at arasında yarış geçeceğini düşünüyorum. Eğer istenilen koşullarını yapamazlarsa 3, 5 numaralar daha sonra sürprizde 2 numaralar değerlendirmeye alabilirsiniz. Altılının ikinci ayağında ben 10 numarayı tek diyor. Rakip olarak öncelikle 6 ve 1 numaralar öneriyorum. Daha sonra sürprizde 7, 3 ve 4 numaralar değerlendirmeye alınabilir. Altılının üçüncü ayağında ise arkadaşlar 3, 4, 7 numaralar öncelik, 1, 5 numaralar daha sonra. Altılının dördüncü ayağında 2 numara tek olabilir. Rakip olarak 1 numara. Sürpriz ayağında geçenler 3 ve 4 numarası değerlendirmeye alabilir. Altılının 5. ayağında 9, 4 numarayı tek tutuyor. Rakip olarak 4, 3 numaralar öncelikle. Daha sonra sürprizde ise 1, 5, 10 numaralar değerlendirmeye alabilir. Son ayakta 3, 5 numaralar öncelik, 4, 12 ve 2 numaralar daha sonra değerlendirmeye alabilirsiniz arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.